Yazılım tabanlı teknoloji ve güvenlik önlemleri. Yazılım önlemleri, iş istasyonları, taşınabilir cihazlar ve sunucularda çalışan işletim sistemleri, veri tabanları ve diğer hizmetleri koruyan programları ve hizmetleri içerir. Yöneticiler yazılım tabanlı karşı önlemleri veya korumaları bireysel ana bilgisayarlar veya sunucular üzerine kurarlar. Bir kuruluşun varlıklarını korumak için kullanılan birkaç yazılım tabanlı teknoloji bulunmaktadır. Yazılım duvarları bir sisteme uzaktan erişimi kontrol eder. İşletim sistemleri genellikle bir duvar içerir veya kullanıcılar üçüncü bir taraftan yazılım satın alabilir veya indirebilirler. Ağ ve port tarayıcıları bir ana bilgisayar veya sunucudaki açık portları keşfeder ve izler. Protokol analizörleri veya imza analizörleri, ağ trafiğini toplayan ve inceleyen cihazlardır. Performans sorunlarını belirler, yapılandırma hatalarını tespit eder, hatalı davranan uygulamaları tanımlar, temel ve normal trafik desenlerini belirler ve iletişim sorunlarını giderir. Zayıflıkları tarayanlar, bilgisayarları veya ağları değerlendirmek için tasarlanmış bilgisayar programlarıdır. Ana bilgisayar tabanlı sızma tespit sistemleri I D S, yalnızca ana bilgisayar sistemlerindeki aktiviteyi inceleyen sistemlerdir. Bir I D S, olağan dışı aktivite tespit ettiğinde log dosyaları ve alarm mesajları üretir. Hassas veri toplayan veya kritik hizmetler sunan bir sistem, ana bilgisayar tabanlı bir I D S için bir adaydır. Donanım tabanlı teknoloji güvenlik önlemleri. Bir kuruluşun varlıklarını korumak için kullanılan birkaç donanım tabanlı teknoloji bulunmaktadır. Firewall, cihazlara istenmeyen trafiğini enge- trafiği engeller. Güvenlik duvarları, bir ağa giriş ve çıkışa izin verilen trafiği tanımlayan kuralları inceler. Dedike intro, intrüzyon algılama sistemleri I D S, bir ağdaki saldırı belirtilerini veya olağan dışı trafiği algılar ve bir uyarı gönderir. İntrüzyon önleme sistemleri I P S, bir ağdaki saldırı belirtilerini veya olağan dışı trafiği algılar, bir, bir uyarı üretir ve düzeltici önlemler alır. İçerik filtreleme hizmetleri itiraz edilebilir veya saldırgan içeriğin erişimini ve iletilmesini kontrol eder. Ağ tabanlı teknoloji güvenlik önlemleri. Bir kuruluşun varlıklarını korumak için kullanılan birkaç ağ tabanlı teknoloji bulunmaktadır. Sanal özel, an, özel ağ V P N, genel ağ yani interneti kullanan güvenli bir sanal ağdır. V P N'in güvenliği, V P N'i tanımlayan uç noktalar arasında paket içeriğinin şifrelenmesine dayanır. Ağ erişim kontrolü N A C, bir cihazın ağa bağlanmasına izin vermeden önce bir dizi kontrolü gerektirir. Bazı yaygın kontroller arasında güncel antivirüs yazılımı veya işletim sistemi güncellemelerinin yüklenmiş olması bulunur. Kablosuz erişim noktası güvenliği, kimlik doğrulama ve şifreleme uygulamayı içerir. Bulut tabanlı teknoloji güvenlik önlemleri.
Bulut tabanlı teknolojiler, teknoloji bileşeni organizasyonundan bulut sağlayıcısına kaydırır. Üç temel bulut bilişim hizmetleri şunlardır. Yazılım olarak hizmet, SaaS, kullanıcılara uygulama yazılımına ve veri tabanına erişim sağlar. Bulut sağlayıcıları altyapıyı yönetir. Kullanıcılar verileri bulut sağlayıcısının sunucularına depolarlar. Altyapı olarak hizmet, I A A S, internet üzerinden sanallaştırılmış bilgi işlem kaynaklarını sağlar. Sağlayıcı, donanım, yazılım, sunucular ve depolama bileşenlerini barındırır. Platform olarak hizmet, P A A S, uygulamaları sunmak için kullanılan geliştirme araçlarına ve hizmetlerine erişim sağlar. Bulut hizmet sağlayıcıları bu seçenekleri I A A S yani altyapı olarak hizmet, P A A S, platform olarak hizmet, S A A S yani yazılım olarak hizmet modelleri için I T desteği sağlayan I T olarak hizmet, I T A A S olmak üzere genişletmişlerdir. I T A S S modelinde bir organizasyon bireysel veya paket hizmetleri için bulut sağlayıcı ile sözleşme yapmaktadır. Bulut hizmet sağlayıcıları, sanallaştırılmış bir ortamda çalışan, sanallaştırılmış donanım üzerinde çalışan, önceden paketlendirilmiş, günce, gün, güçlendirilmiş bir işletim sistemiyle çalışan sanal güvenlik cihazları kullanılır. Siber güvenlik eğitimi ve eğitimin uygulanması. Bir organizasyon içindeki insanlar siber güvenlikteki en zayıf halka ise teknolojiye büyük miktarda yatırım yapmak fark yaratmayacaktır. Bir organizasyon için güvenlik farkındalık programı son derece önemlidir. Bir çalışan kasıtlı olarak kötü niyetli olmayabilir, ancak sadece uygun prosedürlerin neler olduğunu bilmeyebilir. Formal bir eğitim programı uygulamanın birkaç yolu vardır. Güvenlik farkındalık eğitimi çalışan işe alım sürecinin bir parçası haline getirmemiz gerekmektedir. Güvenlik farkındalığının iş gereksinimleri veya performans değerlendirmeleriyle bağlamamız gerekmektedir. Eğer bir şirket sahibiysek buradaki zayıf halkalarımıza yüz yüze eğitim oturumları düzenlememiz gerekmektedir. Aynı şekilde onlara online kursları tamamlamalarını sağlamamız gerekmektedir. Güvenlik farkındalığı, yeni tehditler ve teknikler her zaman gündemde olduğundan sürekli bir süreç olmalıdır. Siber güvenlik farkındalık kültürü oluşturmak. Bir organizasyonun üyeleri güvenlik politikalarının farkında olmalı ve güvenliği günlük faaliyetlerin bir parçası yapacak bilgiye sahip olmalıdır. Etkin bir güvenlik farkındalık programı şu unsurlara dayanır. Organizasyonun ortamı ve tehdit seviyesi. Bir siber güvenlik farkındalık kültürünün oluşması üst düzey yönetim liderliğini ve tüm kullanıcıların ve çalışanların taahhüdünü gerektiren devam eden bir çabadır. Bir organizasyonun siber güvenlik kültürünü etkilemek yönetim tarafından politika ve prosedürlerin oluşturulmasıyla başlar. Örneğin birçok organizasyonun siber güvenlik farkındalık günleri vardır. Organizasyonlar ayrıca siber, genel siber güvenlik farkındalığını artırmak için afişler ve işaretler yayınlayabilir. Siber güvenlik oryantasyon atölyeleri ve seminerlerin oluşturulması da farkındalığın artmaya yardımcı olur.
Politikalar. Bir güvenlik politikası, bir şirket için belirli güvenlik hedeflerini içeren, kullanıcılar ve yöneticiler için davranış kurallarını ve sistem gereksinimlerini belirten bir settir. Bu hedefler, kurallar ve gereksinimler, bir organizasyonun ağı, verileri ve bilgisayar sistemlerinin güvenliğini sağlamak için bir araya gelir. Kapsamlı bir, bir güvenlik politikası bir, bir, birkaç görevi gerçekleştirir. Bir organizasyonun güvenliğe olan bağlılığını gösterir. Beklenen davranış için kuralları belirler. Sistem operasyonlarında, yazılım ve donanım edinimi ve kullanımında ve bakımında tutarlılığı sağlar. İhlallerin yasal sonuçlarını tanımlar. Güvenlik personeline yönetim desteği sağlar. Güvenlik politikaları bir organizasyonun teknoloji ve bilgi varlıklarını koruma gereksinimlerini kullanıcılara, personel ve yöneticilere bildirir. Güvenlik politikası ayrıca güvenlik gereksinimlerini karşılamak için gereken mekanizmaları belirtir. Aşağıda bir güvenlik politikasının neleri içereceğinden adım adım bahsedeceğiz. Kimlik ve doğrulama politikaları. Ağ kaynaklarına erişim izni olan yetkili kişileri belirler ve doğrulama prosedürlerini açıklar. Şifre politikaları. Şifrelerin minimum gereksinimlere uygun olmasını ve düzenli olarak değiştirilmesini sağlar. Kabul edilebilir kullanım politikaları. Organizasyon için kabul edilebilir ağ kaynaklarını ve kullanımını belirler. Ayrıca politika ihlalleri için sonuçları tanımlayabilir. Uzaktan erişim politikaları. Uzaktan kullanıcıların ağa nasıl erişebileceğini ve uzaktan erişilebilenlerin ne olduğunu belirler. Ağ bakım politikaları. Ağ cihazı işletim sistemlerini ve son kullanıcı uygulama güncelleme prosedürlerini belirler. Olay işleme pro- politikaları. Güvenlik olaylarının nasıl ele alacağını tanımlar. En yaygın güvenlik politikası bileşenlerinden biri olarak kabul edilebilir kullanım politikasıdır. Kullanım politikasının kısaltması K U P. Bu bileşen, kullanıcıların çeşitli sistem bileşenlerinde neler yapabileceğini ve neler yapmayacağını tanımlar. K U P, yanlış anlaşılmaları önlemek için mümkün olduğunca açık olmalıdır. Örneğin bir K U P, kullanıcıların şirket bilgisayarları veya şirket ağı kullanarak erişemeyecekleri belirli web sitelerini, haber gruplarını veya bant genişliği yoğun uygulamaları listeleyebilir. Standartlar. Standartlar bir bilişim teknoloji personelinin ağı işletme konusunda tutarlılığı sürdürmesine yardımcı olur. Standart belgeler, belirli kullanıcıların veya programların ihtiyaç duyduğu teknolojileri organizasyonun izlemesi gereken program gereksinimleri veya kriterleri ile birlikte sağlar. Bu B T personelinin tasarım, bakım ve sorun giderme süreçlerinde verimliliği ve basitliliği artırmalarına yardımcı olur. En önemli güvenlik prensiplerinden biri tutarlılıktır. Bu nedenle organizasyonların standartlar oluşturması gerekir. Her organizasyon benzersiz işletim ortamını desteklemek için standartlarını geliştirir. Örneğin bir organizasyonun bir şifre politikası oluşturur. Standart, şifrelerin en az sekiz büyük küçük harf ve rakam içermesi gerektiğini, en az bir özel karakter içermesi gerektiğini belirtir. Bir kullanıcının şifresini her otuz günde bir değiştirmesi ve bir yıl boyunca kullanıcının önceki on iki şifresinin geçmişini tutması, kullanıcının bir yıl boyunca benzersiz şifreler oluşturmasını sağlar.
Rehberler. Rehberler işleri daha verimli ve güvenli bir şekilde nasıl yapılacağı konusunda öneriler listesidir. Standartlara benzerler ancak daha esnek ve genellikle zorunlu değildirler. Rehberler standartların nasıl geliş geliştirileceğini tanımlar ve güvenlik politikalarına uyulmasını garanti eder. Bir organizasyonun en iyi uygulamalarını oluşturan bazı en faydalı rehberler bulunmaktadır. Bir organizasyonun belirli en iyi uygulamalarının yanı sıra rehberler aşağıdakileri de temin edebilir. Ulusal Standartlar ve Teknoloji Enstitüsü NIST, Bilgisayar Güvenliği Kaynak Merkezi, Ulusal Güvenlik Ajansı N S A, Güvenlik Yapılandırma Rehberleri, Common Criteria Standartı. Şifre politikası örneğini kullanarak bir rehber kullanıcının benim bir hayalim gibi var gibi bir ifadeyi güçlü bir şifreye dönüştürmesini öneren bir öneridir. Örneğin nokta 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 at nokta nokta dot com gibi bir kullanıcı bu ifadeden sayıyı değiştirerek, sembol taşıyarak veya noktalama işaretini değiştirerek başka şifreler oluşturabilir. Prosedürler. Prosedür belgeleri standarttan ve rehberden daha uzun ve ayrıntılıdır. Prosedür belgeleri genellikle adım adım talimatlar ve grafikler içeren uygulama detaylarını içerir. Bir şifreyi değiştirmek için kullanılan bir prosedüre bakalım. Büyük organizasyon güvenli bir ortam için gerekli olan dağıtım tutarlılığını sağlamak için prosedür belgelerini kullanmak zorundadır. Modelin genel, genel bakış açısı. Güvenlik profesyonelleri organizasyon içinde bilgiyi uçtan uça güvence altına almak zorundadır. Bu büyük bir görevdir ve tüm gerekli bilgiye sahip olmayı beklemek mantıksızdır. Uluslararası Standartlar Organizasyonu I S O, Uluslararası Elektronik Komisyonu I E C, bilgi güvenliği yönetimini yönlendirmek amacıyla kapsamlı bir çerçeve geliştirdi. I S O ve I E C siber güvenlik modeli, siber güvenlik profesyonelleri için O S I ağ modelinin ağ mühendisleri için ne ifade ettiği gibidir. Her ikisi de karmaşık görevleri anlama ve yaklaşma konusunda bir çerçeve sağlar. Siber güvenlik domainleri. I S O ve I E C yirmi yedi bin iki bin beş yılında yayınlanan ve iki bin on üç yılında gözden geçirilen bir güvenli, bilgi güvenliği standartıdır. I S O yirmi yedi bin standart I S O I S O yirmi yedi bin standartlarını yayımlar. Standartlar zorunlu olmasa da çoğu ülke bunları bilgi güvenliği uygulamalarını hayata geçirmek için de facto bir çerçeve olarak kullanır. I S O yirmi yedi bin standartları kapsamlı bir bilgi güvenliği yönetim sistemi I C M S uygulamaya aç-, uygulamasını açıklar. Bir I C M S, bir organizasyon içinde bilgiyi güvenli tutmak için tüm idari, teknik ve operasyonel kontrolleri içerir. on iki bağımsız alan I S O yirmi yedi bin standartının bileşenlerini temsil eder. Bu on iki alan, geniş bilgi alanlarının bilgi güvenliği şemsiyesi altında yüksek düzeyde düzenlemek amacıyla hizmet eder. I S O siber güvenlik modelinin yapısı O S I modelinden farklıdır. Çünkü güvenlik kategorilerini tanımlamak için katmanlar yerine alanları kullanır. Bunun nedeni I S O siber güvenlik modelinin hiyerarşik bir ilişki olmamasıdır. Her bir alanın diğer alanlarla doğrudan bir ilişkisi olduğu bir eş modeldir. I S O yirmi yedi bin siber güvenlik modeli, siber güvenlik uzmanlarının başarılı olabilmek için her iki modeli de anlamalarının hayati öneme sahip olması açısından O S I modeline çok benzemektir.
Şimdi sizlerle bu I S O yirmi yedi binin siber güvenlik modelinin on iki katmanına ayrı ayrı bakacağız. Bu on iki alan kurumsal güvenlik standartlarını geliştirmek ve etkili güvenlik yönetimi uygulamaları oluşturmak için ortak bir temel olarak hizmet eder. Ayrıca organizasyonlar arasında iletişimi kolaylaştırmaya da yardımcı olmaktadır. Nedir bu on iki alan? bir. Risk değerlendirmesi. Bu risk yönetim sürecinin ilk adımıdır. Belirli bir durum veya tanınmış tehdit ile ilgili riskin nicel ve nitel değer-, değerini belirler. iki. Güvenlik politikası. Bir organizasyonun üyelerinin kıs-, kısıtlamalarını ve davranışlarını ele alan ve genellikle verilere nasıl erişebileceğini ve hangi verilere kimin erişebileceğini belirten bir belgedir. üç. Bilgi güvenliği organizasyonu. Bu bir organizasyonun bilgi güvenliği için belirlediği yönet-, yönet-, yönetişim modelidir. dört. Varlık yönetimi. Bu bilgi varlıkları için envanter ve sınıflandırma düzenidir. beş. İnsan kaynakları modeli. Güvenliği. Bu bir organizasyona katılan, içinde hareket eden ve ayrılan çalışanlarla ilgili güvenlik prosedürlerini ele alır. altı. Fiziksel ve çevresel güvenlik. Bu bir organizasyon içindeki bilgisayar tesislerinin korunmasını açıklar. yedi. İletişim ve operasyon yönetimi. Bu sistemlerde ve ağlarda teknik güvenlik kontrollerinin yönetimini açıklar. sekiz. Bilgi sistemleri edinme, geliştirme ve bakım. Bu güvenliğin uygulamalara entegrasyonunu açıklar. dokuz. Erişim kontrolü. Bu ağlara, sistemlere, uygulamalara, işlevlere ve verilere erişim haklarının kısıtlamasının açıklamasıdır. on. Bilgi güvenliği olay yönetimi. Bu, bilgi güvenliği ihlallerinin öngörmenin ve bu nasıl, buna nasıl tepki verileceğinin açıklamasıdır. on bir. İş sürekliliği yönetimi. Bu, iş kritik süreçlerin ve sistemlerin korunması, bakımı ve kurtarılmasını açıklar. on iki. Uygunluk. Bu, bilgi güvenliği politikaları, standartları ve düzenlenmelerine uygunluğu sağlama sürecini açıklar. Kontrol hedefleri. on iki alan standartın yirmi yedi bin bir kısmında tanımlanan kontrol hedeflerini içerir. Kontrol hedefleri kapsamlı bir I S M uygulamak için yüksek düzeyde gereksinimleri tanımlar. Bir organizasyonun yönetim ekibi I S O yirmi yedi bin kontrol hedeflerini kullanarak organizasyonun güvenlik politikalarını tanımlar ve yayımlar. Kontrol hedefleri güvenlik yönetimi denetimleri sırasında kullanılmak üzere bir kontrol listesi sağlar. Birçok organizasyon I S O yirmi yedi bin bire uyumlu olarak adlandırılmak için bir I S M C denetimini geçmelidir. Sertifikasyon ve uyumluluk birbirine güveni sağlamak, birbirlerine güvenmek zorunda olan iki organizasyona karşılıklı güvenebilir veri ve işlemlere yönelik güvence sağlar. Uyumluluk ve güvenlik denetimleri organizasyonların bilgi güvenliği yönetim sistemlerini sürekli olarak iyileştirdiklerini kanıtlar. Aşağıda bir kontrol hedefi örneği verilmiştir. Mesela ağlara erişimi, kullanıcılar ve ekipman için uygun, e, kimlik doğrulama mekanizmaları kullanarak kontrol etmek. Kontroller. I S O ve I E C yirmi yedi bin iki bilgi güvenliği yönetim sistem kontrollerini tanımlar. Kontroller hedeflerden daha ayrıntılıdır. Kontrol hedefleri organizasyona ne yapılacağını söyler. Kontroller hedefin nasıl gerçekleştirileceğini tanımlar. Kontrol hedefine tan- dayanarak ağlara erişim kontrol etmek için kullanıcılar ve ekipman için uygun kimlik doğrulama mekanizmaları kullanma kontrolü şu şekilde olacaktır. Güçlü şifreler kullanmamız gerekmektedir. Güçlü bir şifre en az sekiz karakterden oluşur ve harfler, rakamlar ve semboller kombinasyonunu içeriyorsa diyebiliriz. Şifrelerin büyük küçük harf duyarlılığı olduğundan güçlü bir şifre her iki durumda da harf içerir.
Siber güvenlik uzmanları şunları tanımlar. Kontroller zorunlu değildir ancak geniş bir kabul görmüş ve benimsenmiştir. Kontroller belirli bir ürünü veya şirketi önemsiyormuş gibi görünmemek için satıcı tarafsızlığını korumalıdır. Kontroller rehberler gibi davranır. Bu hedefe uyum sağlamanın birden fazla yolunun olabileceği anlamına gelir. I S O Siber Güvenlik Modeli ve C I A üçgeni. I S O yirmi yedi bin her türlü organizasyon için evrensel bir çerçevedir. Çerçeveyi etkili bir şekilde kullanabilmek için bir organizasyonun hangi alanların, kontrol hedeflerinin ve kontrollerin kendi ortamına ve operasyonlarına uygun olduğunu belirlenmesi gerekir. I S O yirmi yedi bin kontrol hedefleri bir kontrol listesi olarak hizmet eder. Bir organizasyonun attığı ilk adım, bu kontrol hedeflerinin organizasyona uygulanıp uygulanmadığını belirtmektir. Çoğu organizasyon gelen, uygula-, genel uygulanabilirlik beyanı S O A adı verilen bir belge oluşturur. S O A, organizasyonun hangi kontrol hedefleri kullanması gerektiğini tanımlar. Farklı organizasyonlar endüstri türüne bağlı olarak gizlilik, bütünlük ve erişilebilirliğe farklı öncelik verir. Örneğin Google kullanıcı verilerinin gizliliğini ve erişilebilirliğine en yüksek değeri verir ve bütünlüğe daha az önem verir. Google kullanıcı verilerini doğrulamaz. Amazon ise erişilebilirliğe yüksek vurgu yapar. Site erişilemezse Amazon satış yapamaz. Bu Amazon'un erişilebilirlik lehine gizliliği ihmal ettiği anlamına gelmez. Amazon sadece erişilebilirliğe daha yüksek öncelik verir. Bu nedenle Amazon müşteri satın almalarını işlemek için daha fazla sunucunun kullanılabilir olduğundan emin olmak için daha fazla kaynak harcayabilir. Bir organizasyon, gizlilik, bütünlük ve erişilebilirlik konularındaki önceliklerini en iyi şekilde karşılamak için mevcut kontrol hedeflerini ve kontrollerinin kullanımını uyarlar. Uygulanabilirlik beyanı S O A dedik. Erişim kontrolü, erişim kontrolü için iş gereksinimleri, erişim kontrol politikası, kullanıcı erişim yönetimi, kullanıcı kaydı, ayrıcalık yönetimi, kullanıcı şifre yönetimi, kullanıcı erişim haklarının gözden geçirilmesi, kullanıcı sorumlulukları, şifre kullanımı, gözlemsiz kullanıcı, gözetimsiz kullanıcı ekipmanı, temiz masa ve temiz ekran politikası, ağ erişim kontrolü, ağ hizmetlerinin kullanıcı polit-, e, kullanım politikası, harici bağlantılar için kimlik doğrulama. Uygulanı belirlemek için bunlara biz, e, kontrol listesi diyoruz ve kontrol listesini uygulanabilirliği belirlemek için bu, bu kontrol listesini gözden geçirmemiz gerekmektedir. I S O siber güvenlik modeli ve veri durumları. Bir organizasyon içindeki farklı gruplar çeşitli durumlardaki verilerden sorumlu olabilir. Örneğin ağ güvenliği grubu verinin iletim sırasından sorumludur. Programcılar ve veri giriş personeli işleme sırasındaki veriden sorumludur. Donanım ve sunucu destek uzmanları depolanan veriden sorumludur. I S O kontrolü, kontrolleri özellikle üç durumdaki veri için güvenlik hedeflerini ele almaktadır. Bu örnekte her üç gruptan temsilciler, uygulanabilirlik kontrolleri ve kendi alanlarındaki her kontrolün önceliğini belirlemeye yardımcı olurlar. Ağ güvenliği grubundan gelen temsilci iletilen tüm verilerin gizliliği, bütünlüğü ve erişilebilirliğini sağlayan kontrolleri belirler.
I S O Siber Güvenlik Modeli ve Koruma Yöntemleri. I S O yirmi yedi bin bir kontrol hedefleri doğrudan organizasyonun üst düzey yönetiminin belirlediği siber güvenlik politikaları, prosedürleri ve yönergeleri ile ilgili olarak yer almaktadır. I S O yirmi yedi bin iki kontrolleri ise teknik yönergeler sunar. Örneğin üst düzey yönetim, organizasyona giren veya çıkan tüm verilerin korunmasını belirten bir politika oluşturur. Politika hedeflerini karşılamak için teknoloji uygulamak üst düzey yönetimi içermeyecektir. Bu I T profesyonellerinin üst düzey yönetim tarafından belirlenen politika direktiflerini yerine getirmek için kullanılan ekipmanı uygun bir şekilde uygulama ve yapılandırmaktan sorumlu olduğu anlamına gelir. Özet olarak Chapter ikimizde, siber bölüm ikimizde siber güvenlik küpünü bitirdik. Bu bölüm siber güvenlik boyutunun üç boyutu, siber güvenlik küpünün üç boyutunu tartıştı. Bir siber güvenlik uzmanının merkezi sorumluluğu, bir organizasyonun sistemlerini ve verilerini korumaktır. Bölüm, üç boyutun her birinin bu çaba için nasıl katkıda bulunduğunu açıkladı. Bölüm aynı zamanda I S O siber güvenlik modelini tartıştı. Model, bilgi sistemlerinin yönetimini standartlaştırmak için uluslararası bir çerçeve sunar. Bu bölüm on iki alanı keşfeden kontrol hedeflerini sağlar. Model, kapsa-, model kapsamlı bir güvenliği ve yönetim sisteminin I C M C yüksek düzey tasarım ve uygulamasını yönlendiren kontrol hedeflerini sunar. Bölüm aynı zamanda güvenlik profesyonellerinin kontrol kullanarak organizasyonu korumak için teknolojileri, cihazları ve ürünlerin belirlediği şek-, şeklinde bir tartışma içerir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.